<clears throat> Motor hemen açayım da şu elcikler ısınsın ya. Oy. Şu telefonu da şarja takayım. Son hazırlıklar tamam, uçuşa geçiyoruz. Nerede bu? Tamam. Evet arkadaşlar. Yine bir serinin ikinci videosundayız. Bu sefer de gece kuryelik zorluğunu göstereceğim size. Gece kuryelik yapmak biraz sıkıntı. Sarhoşu ayrı, adres bulması ayrı, dengesiz insan çok oluyor. Şuradan da alayım kırmızıya kalmadan. Biraz zorlanıyoruz. Gece karanlık olduğu için adresleri okumak biraz, kapı numaralarını okumak biraz sıkıntı olabiliyor ama yine işin eğlencesini vuruyoruz ya biz de. Şimdi şurası açık olması lazım. Evet, devam et. Depoya gidiyorum şimdi. Depodan bir paket alacağım. Büyük ihtimalle ikiler o. Çünkü bayağıdır benim bir on beş dakika oldu geleli paketim bana. Gecenin şöyle bir rahatlığı oluyor sadece. Ee, yollar boş oluyor aga. Hani basıp gidebiliyorsun, rahatsın. Şu an saat yedi. Ee, dokuzdan sonra, sekiz buçuk dokuzdan sonra yollarda araba kalmıyor. Hani rahatsın. Hele on birden sonra ışıklar da böyle sürekli şey oluyor. Şuradan gireyim ben ya. Şurası kilit, ne olmuş oraya ya? Eyvah. Şu arkadan da alayım ben de. Şimdi çok güzel. Ben buradan gireceğim abi. Bir dakika. Buradan çıkalım. Şimdi şu taraftan çıkalım yine. İyi. Güzel bir tarafına verdi. Şu anda yoğunluk saati şeyde çarşıya atmadı beni. Şu anda çarşıda trafik yoğunluğu vardır. En azından bir yarım saat daha çarşıya gitmezsem iyidir. Güzel yurt tarafında bitireyim şeyi. Şu süreyi doldurayım. Buradan bir araba geliyor. Ben şuradan sıvışsam. Hoppa. Şimdi burayı biliyorum ben. Grand Suite.
Bugün on bire kadar çalışıyorum. Gece on birde bitecek mesaim. Hatta on bir buçukta olması lazım. O çukurlara girmeyelim. Sabah ulan ben yavaşlıyorum, <laughs> araba yavaşlıyor. Araba hızlanıyor, ben hızlanıyorum ya. Bazen öyle tutukluk yapıyoruz. Şimdi sabahtan on yedi paket attım. Gece de bir on üç paket atsam otuz. Yani hedefim on bir buçuğa kadar otuzu bulmak. otuzu yakalamak istiyorum. Sabahtan on yedi paket attım. Sabah işler biraz iyi. Sabah öğlene kadar biraz durgun da öğleden sonra açıldı, kurtardı. Yani kaça kadar çalıştım? Ben üç buçuğa kadar çalıştım. Üç buçukta geldim eve, biraz yemek yedim, dinlendim. Şimdi altı buçukta tekrar çıktım piyasaya. Buraları böyleyse çarşı nasıldır acaba ya? Hani ben İstanbul trafiğinde de yaptım bu işi. Bunlar bana dokunmuyor ama yine de canı sıkılıyor insanın ya trafikte. Artık dejavu oldum aga ya. Sürekli aynı şeyleri yaşıyorum lan. Aynı yoldan geçiyorum. Aynı adrese gidiyorum. Aynı depoya gidiyorum. Artık harbi dejavu oldum ya. Dur bakalım, önümüzdeki ay bir şeyler yapacağız. Önümüzdeki ay farklı bir planlar var. Farklı bir şehre gidebilirim. Kafamda birkaç yer var. Olursa oralara geçeceğim. Oraları göreceğim bakalım. Bir de oranın sistemleri nasıl. Evet, bu paketi verdik. Şimdi Köfteci Yusuf'a geçeceğim. Oradan paket attı. Sabah da öyle bir yağmur yağdı var ya. Tam ben yola çıktım ama yağmur durdu. Yani öyle bir şansım vardı. Ama size şeyi de çekeceğim. Bu yağmurda çalışmayı da çekeceğim. Hani görün yani kuryenin yağmurda çalışma zorluğunu da görün. Aga. Neler çekiyoruz be. Harbi diyorum bak. Yağmur ayrı bir dert, soğuğu ayrı bir dert, sıcağı ayrı bir dert. Arabası, trafiği. Anam! Şansa yaşıyoruz be. Şuradan sağa çıkalım. Hemen A V M'ye gelmiş olacağız. Evet.
Şurası Prime A V M. Lan Prime'de güzel yapmışlar gece he. Şurası da Magnesia. Lan bu Magnesia var ya, kuryeleri içeri sokmuyor ya. Abi çok sıkıntılı bir durum. Kapıda bekliyoruz. Restoran getiriyor aşağıya. Hani gerçekten sıkıntılı bir durum. Çok saçma yani. Bu kadar böyle bir iş olamaz yani ya. Şimdi burada arayalım. Hemen getirsinler paketi. üç gün on dört saat altmış üç dakika sonra paketimiz geldi. Şimdi şuraya gideceğiz. Bakayım adresi teyit edeyim. Doğru. Tamam. Buralardan yavaş gidelim de her an ne olur ne olmaz yaya çıkabilir. Allah'a daraldım ha. Lan daha ikinci paketi verdim ya. Abi bir buçuk saat oldu. Daha ikinci paketi yeni verdim ha. Lan bu restoranlar işte yoğunluk saatinde böyle sapıtıyor. Bize yetişemiyorlar ya. Abi madem yoğunsun kapat sistemini. İşte gecenin sıkıntılarından birisi bu. Aslında restoranlar bekletmezse yardırıp gideceğiz de. Bu arada ışık düşük olabilir yer yer. Her yerde değil de bazı sokaklar karanlık oluyor. Buradan biraz karanlık videolar gelebilir. Genelde böyle caddeler açık oluyor. <sighs> Bu yolu da yeni yapmışlar ha. Bu tarafı iki gündür kazıyorlardı. Bu tarafı bitirmişler. Şimdi diğer tarafı kazıyorlar. O tarafa asfalt dökecekler. Vay be. Belediye çalışıyor abi. <coughs> Ay, ölüyorum, ölüyorum. Lan aklımızı aldın oğlum ya. Yol ne güzel lan. Pamuk gibi olmuş. Keşke her yıl seçim olsa anasını satayım. Ama dur şimdi ben paketi vereceğim ama oğlum şuraya koysak motoru. İki dakika dursun şurada ya.
Çeker. Bak şimdi burası yol sıkıntı olacak biraz. Hayda, ben nereden çıkacağım anasını satayım ya. Geç bakalım. Hoppa. Evet. Bu scooter'ın lastikleri küçük olduğu için biraz daha çukurlarda içimizden geçiyor ya. Vallahi bak. Bu Dio'lar falan var. Onların lastikleri biraz daha geniş. Hani yükseklik bakımından. Çukuru daha absorbe edebiliyor ama bu Activa'lar olsun, Space Alpha'lar falan olsun. Abi en ufak çukurda içim dışıma çıkıyor. Bu benim üçüncü motorum olacak aslında ya. Ee, daha önce iki kez K T M kullandım. Bir, ikisi de Duke iki yüzdü aslında. Hani size bununla ilgili başımdan geçen bir olayı da anlatayım. Motor alırken gerçekten dikkat edin. Sağını soluna gerçekten bakın. Sonuçta yüklü bir miktarda para veriyorsunuz. Gerekirse üşenmeyin, gösterin abi ya. Vallahi bak. Neyse, ben bu ilk motorumu almaya gittim, tamam mı? İstanbul'a. İşten çıktım o gün. Hatta işi komple bıraktım yani. Şöyle Yalova'da çalışıyordum. Bodrum'a geçecektim. Bodrum'da çalışmaya başlayacaktım. Motoru alacaktım. Direkt motorla geçecektim yani Bodrum'a. O yüzden biraz daha acele ettim. Ee, çünkü fırtına geliyordu. Şöyle ki fırtına, yağmura kalmak istemiyordum. Atıyorum hava o gün yirmi beş derece ise ertesi gün on beş dereceye düşüyordu ve yağmurluydu. Yani ben o yağmurda, soğukta, o motorla o uzun yol, daha ilk tecrübem bir de, yani uzun yol tecrübem yemedi açıkçası. O yüzden hızlı hızlı hareket etmek lazımdı. Ee, cumartesiydi yanılmıyorsam. Motoru almaya gittim ben. Tabii cumartesi almaya gittim. Neyse motoru gittim gördüm, güzel bir motordu. Hatta ben resmini de koyarım. İşte o motoru aldım. Yani motor ilk başta güzeldi. Sadece şeydeyken stop ediyordu. Rolantideyken motor stop ediyordu. Onun da bir sorunu vardı. Şimdi hatırlamıyorum. Ne tür bir sorunu. Çocuğun dediğine göre ben ustaya göstermedim motoru. Yani çocuğun sözüyle hareket ettim ben. Aldım motoru işte. Çıktık yola. İstanbul'dan Yalova'ya geldim o gün. Yalova'da cumartesi günü geçirdim çünkü geç olmuştu bayağı. Pazar günü de yola çıkacaktım. Pazartesi de fırtına geliyordu bak. Ucu ucuna yetişecektim yani.
İşte ben cumartesi akşamı şeyde oldum, Yalova'da oldum. Ki bu arada şey de yok ya. E, motorun plakası da yok üstünde. Yani plakasız kullanıyorum. Cumartesi olduğu için kapalı, plaka basamadım. Elimde belgesi var. Hani plaka basım kağıdı var. Ama hani ceza yer miyim, yemez miyim? Ne olur ne biter? Bilemedim. Çıktık yola hani pazar günü sabahtan. Erkenden gittim iş yerime işte. Oradakilerle vedalaştık falan, motoru gösterdim. Abi bir tane abi vardı orada, geldi. <laughs> Demesin mi motorun yağı yok. Ben de ilk motorum dedim abi nasıl yağ yok ya motorda? Allah dedi motorda yağ yok kardeşim dedi. Bak tıpayı aç dedi. Motorda yağ yok. Bir de ekrana bakıyorum. Ekranda yağ gözükmüyor. Yani o onun şeyi var, gösterge yeri var küçük. Orada yağ gözükmüyor evet. Ama motor ayaklıkta, hani yan yatıyor motor. Orada yağ gözükmemesi aslında normal. Biz ona motor hiç diklemedim yani. Oraya dikleyip şekilde bakmadım. Hayda abi der diyor. <laughs> Sen böyle yola çıkma. Sen buna git bir tane yağ al, yağ ekle üstüne. Allah Allah abi öyle mi öyle. E neyse gittim ben. Ee, bir tane yağ aldım, bir litre yağ. O bir litre yağı komple ama gittim boşalttım motorun içine. Kafaya bak ya abi, şimdi aklıma geldikçe sinir oluyorum. Ulan sen bunu motora niye yaparsın? Ee, tam böyle bu Yalova'nın çıkışı, Bursa'nın girişine doğru ışıklar vardı. Tamam mı? Işıklarda bekledim. Bir baktım motordan duman çıkmaya başladı birden. Lan dedim ne oluyor lan? İndim motordan, direkt bir baktım motor yağ atıyor. Tahliye borusundan. Direkt bildiğin foşur foşur yağ atıyor, fazla yağ. Yani arka teker yağ basmış, hani Allah korumuş bir virajda falan o, o tekerle falan direkt kayar giderdim yani. Hani şimdi işin kötü tarafı bir de pazar günü. Her yer kapalı, tamirci falan kapalı. Kimseye ulaşamıyorum, bir bilgim yok. Ne yapacağım, ne edeceğim. Neyse git şeyi aradım. Google haritadan tamircileri falan baktım işte. Ulaşmaya çalıştım birkaç tanesine. Bir tanesine ulaştım. Motora fazla yağ koydum ben. Bu yağı attı dışarıya. Şimdi bana bunun bir zararı olur mu? Motora zararı olur mu? Uzun yola gidiyorum. Sıkıntı çıkmasın. Adam dedi ki şimdi o şekilde çıkma. Keçeleri patlatırsın. Sen o yağı komple boşalt. Üzerine seviyeli yağ ekle. Seviyesinde olacak bir yağ ekle. Hayda abi ben şimdi anahtar yok. Alet edevat yok.
Yani ben nereden bulacağım? Bu yağı boşaltacağım da yeni yağ ekleyeceğim de üstüne. Eyvah dedim, anasını satayım ya. Neyse gittim ileride bir iki kilometre ötede benzinlik vardı. Bu benzinliğe girdim abi. Şans ya işte bak. Hemen yanında da lastik tamircisi vardı. Dedim abi sende şu anahtar var mı? Var. Hemen abi sök burayı. Bu yağı bir boşaltalım. Tamam kardeşim hemen gel. Söktük Allah'tan. Hemen gittim benzinlikten de bir yağ aldım. Seviyesinde o yağı ekledim ona. Neyse şimdi oldu mis. Çıktım tekrardan yola. Çok güzel Bursa'ya geldim. Dangır dangır gidiyorum işte pazar. Tam istediğim gibi yani. Vaktinde varacağım. Çünkü pazartesiye kalırsam dediğim gibi fırtına var. Hava soğuyacak, yağmur, çamur. Eziyet olacak bana yol. O yüzden yüz on yüz yirmi yani motorun sınırlarında gidiyorum aslında. Biraz da zorluyorum. Neyse tam Bursa'dan çıkıyorum. Öyle giderken pat dedi birden motor durdu anasını satayım. Dedim eyvah yine bir şey var. Yine kaldık yolda. Hayda ulan çektim sağa. Marş basıyorum almıyor. Gaz teli boşta ama hani anladım ki gaz teli koptu. Çünkü orada en tecrübesiz adam bile anlar yani orada gaz teli boşa dönüyor. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Aradım çekiciyi. Daha motorun hiçbir şeyi yok ya. Hani ne sigortası var, ne plakası var. Hani bir ben varım, bir de kendisi var yani. Başka <laughs> hiçbir şey yok. Allah'tan ehliyetim var bir de. Ee, ondan sonra şey yaptım işte. Çekici geldi. Pazar günü nereye götüreceğim motoru? Hayda, al bir dert daha başına. Ara sağ solu sağ solu gez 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 yok. Çekici de diyor ki eee diyor bizim oğlanın düğün parası çıktı. Abi her yeri gezdik Bursa'da bak. Yok. Her yer kapalı. Kimse almıyor motoru. Neyse bir yer buldum. Şansa bela. Orayı da son anda gördüm, öyle geçiyorduk. Dedim abi aa, şurada motorcu var bak kapısı açık. Dedi hemen çektik motoru oraya. Ama o da demesin mi ben şu anda çalışmıyorum. Ama motoru bırak yarın geldiğimi yapayım. Eyvah dedim yine yarına kaldık. E ne yapalım öyle? Öyle mi öyle madem öyle kalacağız bir gece Bursa'da. Ertesi gün gideceğiz. Motoru bıraktım orada abi. Ben bir tane uygun bir otel buldum. Geçtim otele. Biraz kafamı topladım, dinlendim.
Ertesi gün bir kalktım, şarıl şarıl yağmur yağıyor. Ama nasıl böyle? Bardaktan boşalır gibi ya. Hava soğumuş. Dışarı çıkıyorsun böyle oh yapınca ağzından <laughs> duman çıkar ya, buhar çıkar ya. Aynı o şekilde. Ağzından buhar çıkıyor. Dedim ki eyvah. Ben şimdi bu yolu nasıl gideceğim? Ta Bursa'ya, şeye, Manisa'ya. Dükkan kapalı. Saat dokuz buçuk. on oldu yok. On buçuk oldu yok. Ulan dedim daha benim beş altı saatlik yolum var. Bu havada ben gideceğim. Hani nerede bu adam? Arıyorum, ulaşamıyorum kendisine. Hani numarası falan almıştım ama ulaşılmıyor. Ee, sonradan bir araba geldi, motor geldi. Bir baktım bizimki. Dedim abi neredesin sen? Öyle de yapacağız işte dedi. Şöyleyken böyle dedi. Hani bizim de işlerimiz var dedi kardeşim dedi. Abi dedim senin o iş de bu da iş yani amına koyayım. Sen ne bokumu geziyorsun etrafta ya? İşini yapsana o zaman kardeşim. Ben seni bekliyorum burada. Çıkacağım gideceğim yola dedim. E, o gün de motoru yapmak için gelmemiş. Ha, dükkana uğramış sadece. Ulan dedim ver motoru geri. Çıkart, lanet gelsin senin gibi adama dedim ya. Ha. Ondan sonracığıma hemen ite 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 hemen beş yüz metre ileride bir tane daha şey vardı ya. Motorcu vardı, oraya gösterdim. Dedim usta böyleyken böyle oldu. Şu aşağıdaki ipne de yapmadı motoru. Beni bekletti bekletti. Bunu hemen bana yapar mısın? Bir tane gaz teli takılacak lan sadece. Amına koyayım bu kadar zor olabilir mi bu ya? Getir kardeşim. Hemen getir içeriye koy motoru. Hemen koydum. Orada bir yarım saat oturdum. Bir çay may içtim. Hemen adam geldi. Taktı da yaptı da vallahi. Hani harbiden helal olsun. Bir de şansıma da onda şey de varmış. E, yağmurluk. Gittim bir de o yağmurluğu da aldım ondan. Ee, hani adam iyi bir adamdı ya. Gerçekten iyi bir ustaya denk geldim orada. Hani bir şekilde yaptık ki böyle bir şey de oldu. Bir de mesela içeride bekliyorum. Çantam dışarıda, tamam mı? Sandalyenin üstünde. Sırt çantam. üç dört tane kopil gelmiş oraya. Çantayı kesmişler, tamam mı, gözünde. Alacaklar. Ben amına kodumu çocukları. Ben fark etmedim. Usta fark etmiş onları. Bir vardı. Hoy hoy dedi dedim. Ne oluyor lan? Bir baktım çanta gidiyor amına koyayım. Dedim, tut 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 tut. Hemen çantayı attılar yolun ortasına. Kaçtılar kendileri. Ulan dedim çanta gidiyordu az daha ya. Dedim usta sağ olasın ya. Vallahi senin dikkatin harbiden iyiymiş ya.
Plaka işini de hallettirdik. Ee, oradan bastım yola. Tabii bunları halletmek falan derken saat oldu iki buçuk üç falan olmuştu. Çıktım yola abi. Yağmur çamur demeden bastım yola. Bas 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 bas. Tabii bir iki saat sonra artık üşüme geldi. Çünkü ıslandım da artık ayaklar ıslandı iyicene. Hani tamam üstüm kuru. Ama ayaklar gerçekten üşüttü ya. Geceyi buldu zaten. Gece kaçtı biliyor musunuz? On buçuk falandı ya. Eve vardığımda. <laughs> Harbiden bak. O günü şöyle düşünüyorum da hala bir titreme geliyor yani ya. Her girdiğim, gördüğüm benzinlikte öyle bir girdim. Bir on on beş dakika kaldım aga. Hatta bir ara şey düşündüm. Ulan gitmesem mi? Yani yarına mı bıraksam? Şöyle bir şey yapacaktım. Balıkesir'de bir yerde kalacaktım. Yine bir otelde motelde uygun bir şey bulacaktım. Orada kalacaktım. Ertesi gün gitmeyi düşündüm. Ama Bodrum'dan da bekliyorlar şimdi beni. Bodrum'daki otelden. Hadi ben Manisa'ya gidecektim. Manisa'da bir gün kalıp ertesi gün tekrar Bodrum'a hareket edecektim. Hani planım tam böyle ucu ucuna yetişecek. Çünkü kadın beni, Bodrum'daki kadın beni diyeyim, sürekli arıyor. Yo neredesin, ne taraftasın, ne zaman geliyorsun, yarın mı, şöyle mi, böyle mi? Ben de bir söz vermişim onlara. Abi gittim. Eve var ya, ayaklarımı hissetmiyorum ya. Oo. Motoru hemen park ettim abi, girdim sıcak duşun altına. Mis. Öyle bir oldum ki yumuşacık. Hani sabahına kalkasım gelmedi ya. Ya öyle böyle değildi ya. Sabahına kalkasım gelmedi abi. Ama mecbur tekrardan kalktım. Vurdum kendimi Bodrum yollarına. Abi motorda bak o zamana kadar e, gerçekten tık yoktu ya. Yani şöyle bakıyorum, o rolantide istop etmesi dışında bir sorun teşkil etmedi bana. E, gaz teli koptu. O da yani şanstır. Yani hangi motorda olsa kopabilir. O yüzden pek bir dert etmedim onu. Bastım gittim Bodrum'a. Ama tabii bir şey geldi artık hani. Ha şöyle bir şey oluyordu motorda mesela. Motoru birinci vitese attın, tak yapıyordu motor. Yani gaza verince tak yapıyordu. Hani zincir bitmişti yani. Bitmeye yaklaşmıştı zinciri de. Yani o zincirle uzun yolda yapamazdım fazla. Yani gevşemişti, sona da gelmişti ayarı.
Neyse abi ertesi gün gittim kendimi direkt vurdum Bodrum'a. Vardım da Bodrum'a. Bütün işlerimizi hallettik abi. İşe başladım. Kaç gün? dört gün mü ne kaldım işte. üç mü dört mü öyle bir şeydi. üç dört gün falan kaldım iş yerinde. Sonra oradan kaçtım abi. Ha, bildiğin kaçtım. Abi bak şöyle söyleyeyim, bir müdür var. Hani genel müdür. Abi Ali Koç gibi adam ya. Amına kodum. Tip tip bakıyor. Kuralcı, disiplinci. Abi hiç sevmem öyle insanı ya. Sakal tıraşın iyi olmadığın, azarlar insanı, bağırır çağırır. Ulan sen kimsin lan? Alt tarafı geldi şurada üç kuruş para kazanacağız. Bize posta koyuyor. Lan bas git. Ha bir de şöyle, ben oraya şef olarak gitmişim. Ondan sonra orada başka ofis sorumlusu olarak kalmışım. Yani öyle bir yetki değişikliği de oldu. Zaten orada da bir anlaşamamazlık oldu. Bir de böyle bir müdür. Abi can sıkıntısı ya. Vallahi bak. İnsanın canını sıkıyor. Kaçtım direkt yani. Burada ne oluyor lan? Eyvah, bunun park etmesini beklersek biz boka bastık. Ben sıyrılırım abi şuradan ya. Abi motorun gözünü seveyim ya. Vallahi bak ya. Motorlu olmanın gözünü seveyim. Tamam soğuk moğuk. Kıçımıza kadar donuyoruz ama. Ben hastayım da hatta. Aa, ama yine pratik abi ya. Pratik bir araç. Evet arkadaşlar, bu arada otuz paketi devirmişim ya. Vallahi bak. Bugün işler iyi de. Daha yarım saat var mesainin bitmesine. otuz paketi devirdik, iyi oldu. Yani bir iki paket daha atsam yarım saate otuz iki. İyi, güzel. Allah bereket versin. Tertemiz para. Çok iyi oldu. Sabah zaten on yedi atmıştım. Şimdi de on üç atmışım. Ee, otuz iki daha atsam on beş. Yani gündüz on üç, akşam on beş paket. Temiz. İyi oldu, güzel oldu. Bugünü de böyle bitiririz ya. Oh, iyi oldu be.